Herkese selamlar arkadaşlar. Merhaba çikolatalı kurabiyeler. <laughs> Ben böyle girmek istiyorum.
Ben öyle mi giriyorum videoya? Doğru düzgün gir. Benim kanalımdasın, doğru düzgün gir.
Öyle.
İnsanlar seni ben zannedecek.
Herkese selamlar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Adam akıllı gir şöyle vuracağım ha.
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar.
He bir de kameraya kafa at böyle.
<laughs> Kameraya girip hepinize merhabalar.
Önüm doğru doğru gir.
Konuşamıyorum.
Oğlum ben yapayım mı? Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, sonra ne diyorduk? Lan doğrusunu unuttum. Girişimi unuttum. Hepinize selamlar çikolatalı kurabiyelerim, kanalıma ve videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün Royal Pass videosunu çekiyorum. Kanalın şifresini hatırlamışken e, <laughs> bunu çekmem gerekiyordu. Hala fullemedim çünkü videosunu çekmeyi istiyordum.
Elini çek.
Benim koltuğumdasın. Ve şöyle bir şey düşündüm. Bu videoyu Erdi çeksin dedim. Royal Pass'i Erdi fullleyecek. Bir tane fakir olarak <laughs> fakir bir Royal Pass'i nasıl açar? <laughs> Fakir. Her neyse arkadaşlar, e, bu videoyu Erdi ile devam edeceğiz. Ben Erdi'yi yönlendireceğim. E, benim hesabımın onda olması ona biraz heyecan e, verdiğini düşünüyorum. Eli ayağı titriyor, konuşamıyor bile. Şimdi e, hazırsanız videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Erdi ile alakalı nasıl videolar gelsin istiyorsanız aşağı yorumlar kısmına yazın, bekliyor olacağız. Hazırsak böyle yapıyoruz.
Hani şey.
Öyle değil ya.
Nasıl yapıyoruz?
Aa, şöyle çekeceğim.
<laughs> Hadi.
Let's go de.
Let's go. Evet arkadaşlar, bakalım Royal Pass'ımızda neler varmış. Ha güzel, hepsini al. Ee, bakalım.
Ben böyle mi açıyorum lan Royal Pass'i?
Bu kıyafet.
Lan önce bir aç da aldıktan sonra bak.
Bu. Dur bir saniye, ilk bir bakacağız abi.
<laughs> Oğlum bu çocuk bozuk çalışmıyor.
Güzel güzel. Güzel, şimdi hakkını yemeyelim. Paten izler misin?
Ya oğlum dayak yiyeceksin sen şimdi.
Pas yüksek.
Aç oradan dokuz yüz altmış. Oo, indirim de aldı.
Ben varım diye bunların hepsi. Evet, Royal Pass'ımızı açtığımıza göre artık
U C seç.
A G ben.
U C seç dedim sana.
<laughs>
Oğlum şunu yapsana bak. Vallahi dayanamıyorum ya.
Ben normalde Royal Pass açmıyorum.
Tamam de. Tamam. Oku ne geldi?
Neymiş? Yalnız kurt seti.
Bir A sınıfında nerede okumayı <laughs>
<laughs> Güzel güzel. Q B S, yalnız kurt Q B S.
Yalnız kırt. Tam bana özel.
Yalnız kurt. <laughs> Ben yanındayım canım.
<laughs> Allah razı olsun.
Ben yanındayım.
Allah razı olsun. Çek şu videoyu hadi. Nöh bekliyor.
Yalnız kurt şapkası geldi.
Evet.
Başka neyimiz var? Burada parçacıklar.
E tam işte gelen abi. Onlara en son bakarız ya.
Tamam arkadaşlar. Şimdi rütbe al.
Şimdi on on yükseltiyoruz.
Rütbe al. Tamam. Evet.
Kaç oldu? Bir A sınıfında nerede?
yirmi sekiz seviye olduk. <laughs>
Rütbelerini sen al. En son şey yaparız.
Kaç oldu?
otuz sekiz.
Aldı. Bu ne? Oku bakayım.
Ee, ölümcül lahana el bombası ne lan?
Aferin oğluma. Çözdü, okumayı çözdü.
<laughs> Başka neleri? Ha pardon.
Ne fakir hareketler yapıyorsun.
Evet bastık bir bin U C daha gitti. kırk sekiz seviye.
Al kız. Bu ne? Oku bakayım.
Neymiş? Sebze paketi M on altı A dört. Çok kötü ki.
Ya M on altı ben zaten oynamıyorum.
Ben, ben de oynamıyorum.
İlk atladığımda önüme gelmezse almam yani. Kaç oldu?
elli.
Aferin oğluma.
Bu neymiş? Kızartma seti.
Güzel.
Kızartma kafası.
Güzel. Bu da at kafası.
Tamam.
<laughs> Dikkate bas. Bunların hepsini aldı alttan.
Çıkmıyor. Şimdi çık.
Ya cahil ya cahil.
Çıkmadı ilk başta. Kamera kayıtları var burada.
Çıktı çıktı. Sen Abdülhamit'i savundun.
Savunmadım. Çıkar göster.
Aha, mükemmelliyetçi ödülünü aldın lan hadi.
Bu ne? İyiymiş.
Tamam yoksa şimdi sonra bakarız ona.
Bir gir bakalım nivlere tıkla ne almışsın.
New.
Bu nasıl kızartma?
Kızartma iyi. Hoş.
Bunun kafası da var.
Ha dur aynen.
Ben bunu kullanmam. Niye? Niye sorun? Çünkü çok dikkat çekiyor.
Nereye gitti lan bunu aldıklarımız?
En yukarıda. Sen ne cahil bir insan oldun ya.
Five minutes later.
Bulamıyorum bu sefer. Her neyse. <laughs>
<laughs> Oğlum senden YouTuber mutuber olmaz ha.
Abi bir şey söyleyeceğim. Nereye gitti? Ben mi körüm?
Amca bakıyor, amca kör.
Bu değil.
Ya.
Ne, nerede Allah aşkına bir bulsana.
Ne çıkarttığımızı hatırlamıyorum ki.
Hemen şöyle gösterelim. Bakalım neymiş.
Oğlum iki gerizekalı yan yana gelince olmuyor ya. Ya buradan <laughs> göster işte ya.
Tam,
Zeki çocuk ya.
tam bir bu var işte aldığımız. Bunu şöyle uzaklaştır da görsün. Aa çanta güzelmiş. Aa harbi güzelmiş çantası. El bombaları el bombaları var.
Domates lan o.
El bombası.
Oğlum domates.
El bombası.
Ha. Manav açtık sırtımıza.
Bu ne?
Güzel lan bu. Bir daha baştan al. Böyle yapıyor bak.
Hadi yap.
Haydi lan. Öyle. <laughs> Benim kanalımdasın.
Evet.
Bu arada plaklarımı çıkarttım arkadaşlar, fark ettiniz mi? Hmm. I love you.
Aa, kendimi atamadım.
Aşkına nasıl korktum lan. Banlandın zannettim salak.
Tüh be.
Benim işgalciyi geri giy. Kafamı da çıkar. Ha.
Evet. Buradan.
Q B Z gelmiş. Aa uçak geldi.
Ha uçağımız da var.
Renkli patates.
Doğru.
Patates kızartmasını kim düşündü?
Bilmiyorum.
Paraşüt var.
Yok ya, benim kediliği koy.
Aşı.
Kediyi koy. Tamam. Bombaya gel. Benim bombam daha güzel bence.
Kullanmıyorsun ki.
Ee, doğru. Şu daha güzel ama.
<laughs>
Tamam. Ee, en altta kutucuk falan var.
Şimdi bir Q B S'imiz var.
Tamam, Q B S kötü bence. Çak M dördü.
Ha, doğru, pardon.
Otomatikte zaten. Cahil.
Bakın şimdi size bir hemen. Pazar açılımı, hoş geldiniz arkadaşlar tekrardan.
İnşallah bak U C harcarsan döverim ha. Elimi tersiyle döverim burada ne?
Tamam, bu sayılmaz. Bunu görmediniz.
Bana sormadan bütün klasikleri açıyor.
Boş yere. O, ah be, döndü, heyecan yaptım.
Hazırda bekleyeyim. Burada da kurtarmazsan <laughs> senin döverim çocuk. Bu ne lan? Bağcılar çocuğu gibi. O ne? Ne yapıyorsun? Premium var bir tane, aç premium.
Hani nerede?
Altta.
Lan. Bak aldım bu seti bu arada. Bunu aldım bak şimdi izle.
Ya al, ben hesabını fullüyorum senin. Al, fullleyeceğim.
Söz mü?
Alırsam söz fullleyeceğim.
İzle. Geliyor bakın.
Ama o gelmesi lazım.
Ah be.
<laughs>
Ala sen burayı şey yaparsın. Editle. <laughs> A M V güzelmiş.
Yok be, benim A M V'm daha güzel.
İyiymiş iyi.
Yani. <laughs> Bildiğim Türkçeyi unuttum, anasını satayım. Vururum seni. Ana skandal. Lan çocuk! O benim param. İnşallah bir şey çıkar bak, burada şiddet gösterir. Lan lan ne yapıyorsun? Kalk git lan şuradan.
Evet arkadaşlar, ben gidiyorum. Videonun kapanışını Nisa hallediyor. <laughs>
İşim bitti senle. Arkadaşlar selamünaleyküm. Duydum ki beni özlemişsiniz. Bu e, gerizekalıya daha fazla tahammül edemediğinizin farkındayım. Alihan da bu videoyu editlerken e, çok e, güleceğinden eminim. Yani Erdi ile videomuz bu şekilde. Royal Pass'i bugün Erdi fulllesin dedim. Kendisi asla Royal Pass fullleyemiyor ve ben de ablası olarak asla böyle bir şey istemiyorum. Yani onun Royal Pass'ini fullleyemem. E, ama fakir hani görsün dedim. <laughs> Bakışı görmeniz lazım. <laughs> Salak. Şu köşede ağla. O köşede ağla. Her neyse arkadaşlar, Erdi'yi de gömdüğümüze göre videoyu kapatabiliriz. Ee, Erdi ile bu tarz veyahut da farklı içerikli videolar istiyorsanız aşağı dediğim gibi yorumlar kısmına yazın. Bu videomuz bu şekildeydi. Sonra Royal Pass'i fullledik. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Ama gitmeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, bu arada her gün Nonolive'da saat sekizde yayındayız. Bilmeyenleriniz varsa Nonolive'da <laughs> yayın açıyorum. Ve şöyle de bir şey eklemek istedim. E, haftada üç video serisine bu videodan itibaren dönüyoruz. E, ve her gün e, tahminimce saat altıda, akşam altıda vloglar ve oyun içerikleri altıda kanalda olacak. Sizin istediğiniz saat buydu çünkü ve sizin izleyebileceğiniz saat dilimine göre ben de bundan sonraki içeriklerimi hazırlıyor olacağım. O zaman ben kaçayım, daha fazla uzatmadan kendinize çok iyi bakın. Benim çikolatalı kurabiyelerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.